Selamünaleyküm değerli takipçilerim. İyi akşamlar. Gördüğünüz gibi bugün bir açma yapacağım. Yani iki tepsi açma, bir, bir tepsi de poğaça çıktı. Şimdi burada bir buçuk kilo unum var. Açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde e, malzemelerini yazacağım zaten. Bir buçuk kilo un, bir litre süt, ılık süt, bir maya, bir su bardağı da sıvı yağım var. Şimdi güzelce onları hamur yapalım. Dıştan içe katlama tekniği kullanarak çok fazla aşırı yoğurmadan, çünkü poğaça ve açma hamurları, kurabiye hamurları fazla yoğrulmaz arkadaşlar. Hızlandırmadan seyrederseniz sizler için daha iyi olur. Tarif almak isteyenler için detaylı bir video çektim. Hızlandırmadım aşırı. yirmi dört dakikalık videoyu on dört on üç dakikaya indirdim. Yani öyle aşırı bir hızlandırmadım. Şimdi elime yapışmayan bir hamur elde etmeye uğraşıyorum. Güzelce. Görüyorsunuz bu kadar bir buçuk kiloluk bir undan totalde tam üç tepsi çıktı. İsterseniz küçük yaparsanız dört tepsi de çıkar. Şöyle güzelce elime yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğurdum. Dediğim gibi çok fazla yıpratmadan hamuru hafiften yoğurarak toparladım. Sonra da aşırı bekletmedim arkadaşlar. Çok mayalanmasına da gerek yok. on beş dakika sonra hemen şekil vermeye başladım. Şimdi gördüğünüz gibi orada yarım sana yağını mikroya attım. otuz saniye çevirdim ve yumuşattım. Onu da iyice ezdim. Aslında kahvaltılık Ülker'in tereyağını kullanırsanız, bu normal tereyağı, evde kahvaltılık yoktu. Şimdi bezeler alıp e, şekil vermeye başlayalım. E, dediğim gibi kahvaltılık tereyağı kullanırsanız o daha da yumuşak tutuyor. Yani dokusundan dolayı daha da yumuşak düşüyor arkadaşlar. Bunlar da biraz daha çıtır çıtır oluyor. Şimdi yuvarlak bezelerimi aldıktan sonra üzerlerine bir yemek kaşığı kadar katı yağları bırakıp bekleteceğim. En az yarım saat. Yani kırk beş dakikada beklerse daha da güzel olur. Mesela işiniz mi var? Akşamleyin bunu böyle bu şekilde yapın. Fırına, boş fırına koyun. Sabahleyin de şeklini verin, verin fırına. Mesela biz iş yerinde böyle yapıyorduk. Her şeyiyle yapıyorduk. Tam mayalanmadan şeklini veriyorduk. Yani tamamen o simit şeklini veriyorduk. Sadece üzerine yumurta sarısını sürmüyorduk. Sonra sabahleyin de buzdolabından çıkarıp yumurta sarısını sürüp fırına veriyorduk. Siz de bunu evde yapabilirsiniz. Sabahleyin mesela kahvaltıya çok güzel Bir şekilde hazır olur. Şimdi de bezeliyorum. Bu da bir tepsi poğaça yapacağım. Şöyle içine süzme peynirden ilave ettim. Beyaz peynir olur, kaşar peyniri olur. Ama bekleyecekse ben bunları difrize atıyorum arkadaşlar. Ama bekleyecekse yani normal beyaz peynir kullanmanız daha faydalı olur. Elimi yağa batırıyorum. Burada elektrikler kesildi. E, hamurun mayası kaçmasın diye ben güzelce şey yaptım. Gittim içeriden <laughs> ışıldakla çektim size bu videoyu. Sonra yarım saat sonra geldi. Allah'tan pişirdim. Hem de yer mayası almış oldu. İyi oldu. Elinizde açın arkadaşlar. Elinizde açıp şekil verirseniz hamur yıpranmaz. Yıpranmayan hamurda ne olur? Güzelce size aynı şekilde cevap verir. Üzerini gördüğünüz gibi örttüm. En az yarım saat yer mayası verdim. Şimdi gördüğünüz gibi hacimlerinin iki katına çıktılar. Sadece yumurta sarısı ve içine yumurta sarısını tuz attım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Şeker değil, tuz. Bunu da iş yerinde öğrenmiştim. Hem çok parlak hem çok kızarık oluyorlar. Sonuçta da göreceksiniz zaten. Şimdi üzerlerine de susam ve çörek otu atarak yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fanlı fırında alt üst ayarda alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Şimdi dakika veremiyorum. Dakika verdiğim zaman fırınların hepsinin ayarları farklı, pişirme dereceleri farklı. Onun için ben sadece size derecesini veriyorum. Şimdi de açmaları fitillemeye başlayalım. Fitillemek dediğimde küçük küçük açıyoruz. Bakın şimdi gene elimi yağlayıp tahtanın üzerini yağladım. Güzelce elimle tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Onu tekrar rulo yapıyorum. Bu şekilde bunları kesip biçmedim arkadaşlar. Yaptığım kadarını da hepsini çektim sizlere. Çok aşırı da hızlandırmadım. Dediğim gibi pratikten alırsınız daha güzel olur diye. Aynen bu şekilde yapılıyor. İş yerlerinde ben bir yıl pastanede çalıştım. Orada da aynı bu şekilde yapıyordu usta.
Ve bu şekilde güzel oluyor. İsterseniz içine bunun peynir ya da zeytin ezmesi ya zeytin tane zeytin, yani dilimlenmiş zeytin de koyabilirsiniz. Veya da haşlanmış patatesten bir iç de hazırlayabilirsiniz. O da güzel oluyor. Böyle yapıp bekletmeniz lazım. Açma biraz fazlasıyla emek istiyor arkadaşlar. Öyle hemen yaptım oldu tarzı değil. Şimdi bakın yarım saat öyle mayalandı. Yarım saat bezeğin üzerinde yağ ile bekledi. Şimdi yarım saatte böyle fitillenecek. Hızlı yaparsanız kabarmaz. Çünkü işlem görmüş hamur kendini çabuk bırakmaz arkadaşlar. Ama poğaçayı isterseniz yarım saatte elinize böyle biraz daha sıcak yoğurursunuz. Yarım saatte gelir ve yarım saatte poğaçanız hazır olur. Ama açma aynı şekilde değil. Dediğim gibi o şimdi bakın bu da yarım saat en az beklemeli. Ve hamur üşümesin, sıcak kalsın. Gördüğünüz gibi fırından poğaçalarım çıktı. Size demiştim, tuzun gördünüz mü? Tuz nasıl güzel kızartıyor. Yumuşacık, çok güzel olmuşlar. Şimdi de açmalarımıza şekil verme zamanı geldi. Dediğim gibi güzelce şimdi yan tersine doğru büküyorum. Gördüğünüz gibi baş kısmından içine doğru katlayıp hızlandırmadım. Gördüğünüz gibi bunun adı simit poğaça. O, aslında orijinali düğüm atmaktır arkadaşlar açmanın da. Bu da bu daha çok tercih ediliyor. Bizimkiler de seviyor. Ben de bunu yaptım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şöyle kibarca almak için kartla alıyorum. Çünkü elimle şeklinin bozulmasını istemiyorum. Dışa doğru, baş tarafında içe doğru büküyoruz. Gördüğünüz gibi oraya şöyle iki parmağımla bir işaret verip yani simit şekli verdim. Bunu tamamen susama bulayıp da tereyağlı simit diye de hani satıyorlar ya, o da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bunu ondan sonra da susama batırıyorsunuz o. Önce suya, sonra susama. Sonra bir de simit videosu gelecek arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini şekil veriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bakın olduğu yerde nasıl mayalanmış. Şimdi bu da iki, son tepsim, üçüncü tepsim arkadaşlar. Ona tepsinin içindeki kendim şekil verdim. Bakın burada da hatta yakın çekim yaptım. Daha basit göstereyim istedim. Burada da düğüm attım ama böyle birleştirme şeyi biraz böyle yapmış. İçine doğru kıvırdım yani düğüm.
Bakın şöyle dışa doğru çeviriyoruz. Bu da ne yapıyor? Aralarına o tel tel olmasını sağlıyor. Düğüm atıyoruz ondan sonra da. Asıl orijinal poğaça şekli şu düğümler. Bunlar simit poğaça dediğimiz tarz arkadaşlar. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı, tuzlu yumurta sarısını sürelim. Ve fırın yolculuğu başlasın. Devam edelim. Yumurta sarılarını sürüyoruz. Şöyle çok da zedelemeden. Hatta arkadaşlar e, üzerine bir kere sürdünüz. Birazcık bekletin. Bundan sonra bir daha sürün. Böyle nar gibi kızarır. Daha da güzel olur. Ben önce hepsine yetsin diye bir sürüyorum. Ondan sonra iki tane yumurtanın sarısını sürmüştüm bu arada. Üç tepsiye yetti. Ha, medium yumurtaysa üç sarı da olabiliyor bazen. Ha, yumurtanın beyazlarını niye koymadınız hamura derseniz, hamur sıkı oluyor arkadaşlar. Yumurtanın beyazının çok olduğu zaman. Yani yapa yapa öğreniyorsunuz bunu. Hamurunuzun sıkı olması da güzel olmaz açmada. Sıkı dediğimde yani hafif sert. Bence en iyisi onu omlette değerlendiririm ben sabahleyin. Sadece yumurta sarısını yüzüne sürüyorum. Zaten içine yumurta da girmedi. Şimdi aynı şekilde bunlara da devam edelim. Bak gördüğünüz gibi tuz attım. Çünkü buraya yumurta sarısı yetmedi. Bir yumurta sarısı daha kırdım. Şöyle devam edelim. Yağlı kağıtta birkaç defa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun için altlarında iz var. Ben öyle yapıyorum. En az iki üç kere kullanıyorum yani.
Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fanlı fırına gönderdim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz pişmeye başlamış. Şimdi altlarına baktım, onu üste attım çünkü altı pişmiş. Şimdi öbürünü de gönderdim. İki tepsi bir arada.
İyi akşamlar değerli takipçilerim. Şunun güzelliğine bak. Sanat eseri gibi oldu aynı. Şimdi sizlere iç dokusunu da paylaşalım. Arkadaşlar şimdi şöyle gördüğünüz gibi şöyle yapayım ben de size. <laughs> on numara beş yıldız bir tarif oldu. Şöyle göstereyim şöyle sizlere detaylıca. Şimdi bir de iç dokusuna bakalım. Tel tel olmuş mu? Bu soğuduydu. Şunlar çok sıcak. Elim bile değmiyor. Şöyle bir göstereyim. Açma dedim miydi? Şöyle lif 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 görüyorsunuz aralarını. Daha da bir şey dememe gerek yok. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atıp destek olursanız sevinirim. İyi akşamlar.